Kur'an Yolu programıyla tekrar birlikteyiz efendim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Bu haftaki Kur'an yolculuğumuz Nisa suresi 71 ila 83. ayetler arasında olacak. İlgili ayetlere Cenab-ı Hak cihatla ilgili bizleri uyarıyor. Cihat esnasında neler yapmak gerekiyor? Burada bir takım müminlerin gösterdiği ya da münafıkların gösterdiği tavırlar üzerinde duruyor. İnşallah buradan çıkan dersler, ibretler nelerdir? Onları konuşacağız değerli hocalarımla birlikte. Kıymetli hocalarım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kerim Burada hocam hoş geldiniz. Ali Rıza hocam hoş geldiniz.
Eyvallah.
Sefalar getirdiniz. Hocam Kur'an'da önemli bir yere sahip aslında cihatla ilgili ayetler ve cihat olayı zaman zaman farklı şekillerde kullanılsa da aslında İslam'ın merkezinde olan bir kavram, cihat kavramı. Belki bugün sadece silahlı, ateşli silahlarla kavga niteliğinde karşılıklı mücadele anlamı olsa da çok daha geniş bir kapsama sahip.
Tabii.
Belki de Müslümanın bütün hayatına yön verecek nitelikte bir kavram. Nisa suresindeki ayetlerde de Cenab-ı Hak cihatla ilgili hükümleri, esasları, yapmamız gerekenleri ya da yapmamamız gerekenleri bizlere bildiriyor. Hocam 71. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle biliyor, isterseniz oradan başlayalım inşallah. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu hudu hidrakum fenfiru thubatin ev infiru cemi'a. Ey iman edenler, tedbirinizi alın da savaşa ayrı ayrı bölükler halinde çıkın veya hep birlikte çıkın buyurmak suretiyle hocam sonraki ayetlerde de benzer hükümler var. Hocam burada tabii bu hükümlere geçmeden önce hocam cihat kavramı üzerinde biraz konuşursak hocam neler söylersiniz? Buyurun.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Vav TV'nin değerli izleyicilerini hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Efendim tabi cihat kelime itibariyle cehd, gayret sarf etmek anlamınadır. Bu sadece hani harp dediğimiz zaman o mukatele var, gazve var, gaza dediğimiz başka şeylerle de ifade ediyor. Ama cihat daha geniş bir kavramdır. Efendim mesela cehd, gayret sarf etmek, içtihat da buradan gelir. Mesela ayet-i kerimede وَالَّذِينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda gayret gösteren, hatta burada zihni bir gayret de olur. Yani içtihat diyoruz ya, bizim yolumuzda yani gerçekleri ortaya çıkarmak için kafa yoranlara biz yolları kolaylaştırırız.
Evet.
Bu genel bir şey. Bu cihat gayret sarf etmek, zihni olur, mali olur, bedeni olur, her türlü yani hakkı hakim kılmak için bir ilahi kelimetullah diyoruz, kelime-i tevhid, hakkı hakim kılmak için bir insanın bütün gücünü yapabileceği imkanları ortaya koyulması, gayret sarf etmesidir.
Şimdi bu kıtal manasına, yani harp manasına alırsak bu biraz daha dar kapsamı oluyor. Burada da bu manada yani savaş dediğimiz şey aslında çok da arzu edilen bir şey değildir İslam nazarında da. Hatta bu Nasuhi, Ömer Nasuhi Bilmen Allah rahmet eylesin şey yaparken diyor ki bu manada cihat li aynihi hasen değildir, li gayrihi hasendir. Bizatihi güzel bir şey değildir çünkü mamureleri yıkmaya, insanları öldürmeye matuf olduğu için yani bu istenmez. Zaten ilk savaşı bu manada başlatan da Müslümanlar olmaz. Bizde o şeyde bile evvela karşının saldırması beklenirmiş.
Evet.
Ondan sonra asıl olan silimdir. Ya eyyühellezine âmenû duhulû fissilmi kâffe. Topyekün barışa efendim girin.
Evet.
Selam. Her şey bizde.
Peki hocam şimdi akla şu geliyor. İslam diyoruz, silim kökünden geliyor, barış dini diyor. Bir taraftan da cihatla ilgili ayetler var. İkisini nasıl bağdaştırmalıyız?
Yani şimdi bakın men efendim ayet hadis-i şerif var. Men kutile dûne malihi fevve şehit. Bir insan malını korumak için, canını korumak için, yani vatanını korumak için öldürülürse şehit olur. Şimdi neticede bir müdafaa var, nefsi müdafaa var. Yani Habil Kabil şeyinde Habil olmak merguptur ama bir de nefsi müdafaa, savunma, meşru müdafaa var.
Evet.
Sizi şimdi karşı taraf sizi öldürmeye geliyorsa, ırzınıza, namusunuza, vatanınıza tecavüz etmeye kalkıyorsa orada da susacak değilsiniz.
Evet.
Şimdi okuduğunuz ayet-i kerimede huzu hidrakum, tedbirinizi alın.
Evet.
Bakın savaş savaşta kazanılmaz. Savaştan önce kazanılır. Bu önemlidir. Bunun ekonomik boyutu vardır.
Evet.
İşte eğitimi vardır. Değil mi? Hani sporcu meydana çıkmadan evvel bir egzersiz yapar, değil mi? Antrenman yapar, hazır olur.
Evet.
Efendim ruhen, fiziki olarak, maddi anlamda, teçhizat olarak ayet-i kerimelerde bakın şeyde var. Ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvve Enfal suresinde 60. ayet olacak gerek. Efendim türhibune bihi aduvallahi ve aduvekum. Yani kendi düşmanlarınızı ve Allah düşmanlarınızı daha sizin bilmediğiniz Allah'ın bildiği düşmanlara karşı güç hazırlayın. İster isen sulh salah hazır ol cenge demişler değil mi? Tedbir daima şarttır. Onun için bütün hele günümüzde savaşlar genellikle ekonomik anlamdadır. Yani sizin silahınız, şeyiniz yoksa savaşamazsınız. Onun için yani bakın burada ayet-i kerimede türhibune bihi aduvallahi.
Caydırıcı kuvvet, öldürücü değil. Efendim, caydırıcı kuvvet hazırlamak. Siz güçlü olasınız ki size saldırma cesaretini gösteremesinler. Şimdi cihat asıldır. Peygamber Efendimiz ene nebiyyür rahme nebiyyül melhame. Ben rahmet peygamberiyim, aynı zamanda savaş peygamberiyim. Evvela rahmet bakın. Şimdi bir ne olur bu savaş İslam'da şey gibidir, ameliyat gibidir. Her türlü tedavi yollarına başvurursunuz ama son çare olarak da ameliyat gerekir değil mi?
Evet.
Yararsınız bıçakla ve şeyle. Bu öldürmeye matuf değil, insanı kurtarmaya yöneliktir.
Aslında evet, İslam'ın cihat anlayışı hocam barış için cihattır yani.
İslam'ın cihadı da bu anlamdadır. Barış için cihat tabii.
Yani insanların kanını dökmek için. Bir de hani ilahi kelimetullah diye Osmanlı döneminde simgeleşmiş hocam. İlahi kelimetullah uğruna savaş yapıp gazaya çıkma söz konusu. Burada da hocam hani insanlarla Allah arasındaki engelleri kaldırmak yani bu maksat budur yani.
Evet.
Yoksa toprak kazanayım, şu kadar daha fazla mal mülk edinimi değil.
Tabii. Toprak elde edeyim falan öyle bir şey yok.
O maksatla değildir İslam'ın gaza anlayışı.
Sömürge savaşı değil.
Evet.
Hani şeyde ayet-i kerimenin şeyinde nasıldı? Kaçıncı şeydi? Fenfiru değil mi? Sübatin evin firu cemia.
Evet.
Yani müfrezeler halinde de grup halinde topyekün. Şimdi nefiri am denir. Mesela genel seferberlik var. Şimdi cihadın bu manada farz-ı kifaye olduğu durumlar var. Bir de farz-ı ayın olduğu. Eğer umumi bir seferberlik ilan edilirse o zaman buna topyekün katılmak gerekir. Ama ferdi anlamda da olabilir. Yani topyekün savaş gerektirmeyebilir. Müfreze dediğimiz, Peygamber Efendimizin de seriye dediğimiz şeylerle bir cihat gazveler var, büyük savaşlar var. Bir de ufak tefek ortalığı kontrol etmek için müfrezeler, gözcüler, bu türlü yani emniyeti sağlamak için.
Evet.
Bakın sözü şöyle şey yapayım. Savaşın iki türlü tarifi var. Daha teknik olması için akılda kalsın diye ben bunu not almışım. Genel anlamda savaş bugün tarafların çıkarları doğrultusunda efendim birbirlerine isteklerini zorla kabul ettirmek amacıyla ve devletler hukukunca öngörülen kurallar çerçevesinde iki veya daha fazla devlet arasında yapılan silahlı mücadele diyorlar genel bugünkü şey tabiri. Ama İslam açısından da tarif şu. Efendim İslam ülkesi ve Müslümanların güvenliğini tehdit eden ve Cenab-ı Hakk'ın bütün insanların mutlak efendim <clears throat> hidayetini gerçekleştirmek için gönderdiği son dinin insanlara ulaşmasını engelleyen güçlerle mücadele etmenin ve bu uğurda bütün efendim çabayı göstermenin nihai çaresidir. Yani bir nevi inanç hürriyetinin önündeki engelleri, insanların kendi iradeleriyle rahat İslam'ı kabul edebileceği bir ortamı hazırlamak için, engelleri ortadan kaldırmak için, yoksa zorla Müslüman yapmak için falan değil.
Evet. Değil.
Evet.
Yani hocam işin temelinde şey var ya, ulvi bir gaye ve maksat var yani.
Evet.
İnsanlara Allah'ı tanımasına imkan tanımak. Ki küfür dediğimizde de zaten bugün de benzer bir ortamı yaşıyoruz. Yani insanlar hakkı öğrenmesin, hakikati görmesin diye her türlü fitne, fesat gerçekleştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla batıl kendini ortaya çıkıyor ki hakikat ortaya çıkmasın diye.
Evet. Evet.
İslam'ın maksadı da batıl yok hakikatin ortaya çıkması. İnsan kendi iradesiyle tercihte bulunsun.
Evet. Evet.
Bu ortamı sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Kerim Hocam, ayeti kerimede Cenab-ı Hak 70. ayeti kerimede "Hudu hidrakum" buyuruyor. Yani tedbirinizi alın, hazırlıklı olun. Gerçekten bu noktaya biraz daha yoğunlaşmak gerekiyor hocam. Burayı nasıl anlamalıyız?
Evet, onu anlatmaya geçmeden önce bizi izleyen kardeşlerimize selamlarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz.
Bugün anlamı nedir?
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi biraz önce hocam bir geniş perspektif sundu. Katkı olsun diye bir iki hususu söylemek isterim. Dünyanın var olduğu günden beri evet insanlık huzuru aramış, barış aramış, istikrar aramış, hedefi olmuş ama hiçbir şekilde kavgalar, mücadeleler, savaşlar bitmemiş. Tabii burada Kur'an'a baktığımız zaman da kıtal, cihat ayetleri var. Geniş anlamda var. Cihada izin verilmesine kadar Müfessir Beydavi'nin ifade ettiğine göre 70 tane ayet gelmiş bu hususta ilgili. Zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan ashab-ı kiram, ya Resulallah bize müsaade et. Biz de bunların hakkından gelelim, bunlarla mücadele edelim, ya ölelim ya öldürelim. Ama buna rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beklemiş. Ta ki üzine lillezine yugatilune bi ennehum zulümü.
Benim
Yani zulme uğrayanlara, bir işkenceye, baskıya uğrayanlar şeklinde onlara izin veriliyor. Cihada izin bu ayetle vuku buluyor. Tabii burada şu var. İslam'ın cihat gayesi nedir? Yani öncelikle biraz önce siz buyurdunuz. Allah'ın dini tebliğ etmek ve bu tebliğe, hakikatin yayılmasına karşı çıkanların direncini kırmak. Bu bir. Evet. İlahi kelimetullah da diyebiliriz.
İkincisi mazlumların hakkını almak, mazlumların zalimlerin zulmünden kurtarmak, baskısından kurtarmak için. Diğeri, biraz önce hocam da ifade ettim, insanların hür iradesiyle hakkı seçmesi, vicdan özgürlüğü, dini kendi iradeleriyle seçmesine yardımcı olmak. Ve bu anlamda gerçekten mazlumlara sahip çıkmak. Şimdi bir kere baktığımız zaman da savaşın yüzü soğuk gibi geliyor ama rahmet olduğu, hocam da ifade ettiler, rahmet olduğu yön de var. Eğer savaşa veya cihada izin verilmeseydi o zaman mazlumları kurtarmak, onları zalimlerin işkencesinden, baskından kurtarmak mümkün olmazdı. Hatta şöyle bir ifade öteden beri söylene geliyor. Cenge hazır ol eğer istersen sulhu salah.
Evet.
Yani sulhu salah, barış içinde yaşamak istiyorsan işte cenge hazır olacaksın. Burada da cenge hazır olmayı aslında bu ayet ifade ediyor. Ey iman edenler! Hudu hidraküm. Tedbirinizi alın. Hidir kelimesi, el hadru, el hidru kelimesi uyanık olmak, tedbirli olmak, ihtiyatlı olmak. Bu çok çok önemli. Çünkü orada fenfiru sübatin diyor. Es-sübetu, çoğulu sübat, 1 ile 10 arasındaki kalabalığa deniyor.
Topluluğa deniyor.
Baktım ben gerçekten düşündüm şöyle. Askeriyede bizim askeri oluşumuzda da manga 10 kişiden ibarettir.
Evet.
Bir mangada onbaşı vardır başlarında. Şimdi
Evet.
ve avcı kolundan yürütürler. Yani böyle toplu halde değil. Avcı koluna. Neden?
Belli bir nizam için.
Belli bir nizam ve içerisinde. Çünkü bir zarar geldiği zaman da, bir saldırı oluşacağı zaman da hepsi birden ölmesin.
Evet.
Hepsi birden telef olmasın. Bakın Kur'an-ı Kerim diyor ki fenfirü sübatin. Böyle müfrezeler halinde, seriyeler halinde, hatta merhum Hamdi Yazır çok güzel açıklamış. Vurgaç tipi diyor. Ne yapacaksın? Öyle bir güç hazırlayacaksın ki
Evet.
El kerru vel ferru <laughs> saldırmak ve çekilmek.
akıncılarda olduğu gibi değil mi? Mesela akıncı sisteminde olduğu gibi değil mi?
Tabii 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 tabii.
Önde ne yapıyor? Bir hücum, bir dalıyor ve ondan sonra geri çekiliyor. Büyük topluluğa yol açıyor.
Taktik.
Evet. Taktik yani. Enfiru cemiya. Ve toplu bir şekilde gerekirse ne yapın? Saldırın. Tabi burada bu gerçekten uyanık olmak, tedbirli olmak. Şimdi hocama söz verelim inşallah. Ben bir tamamlayayım. O şeydeki ayeti de <clears throat> Nisa suresindeki hatta şu ayeti de buna ilave edeceğiz inşallah. Bunun açıklanması hususunda. Ve izâ kunte fîhim fekâmte lehumus-salâ. Şimdi uyanık olmak ne demek? Boşluğa düşmeyin. Gaflete düşmeyin. Tedbirinizi alın. Ve bu anlamda hiçbir şekilde savaş hazırlığınızdan geri durmayın. Her an toplum siperde mi yatacak?
Her an eli tetikte mi olacak? Hayır, o değil. Nedir? Toplum mesela kendi ordumuzu düşünelim. Bakıyorum Mondros Mütarekesi 1918'de oluyor. Ekim ayında. Efendim ondan sonra yine yabancıların kışkırtmasıyla efendim Yunanlar İzmir'e giriyor, işgal ediyor, İstanbul işgal ediliyor ve ondan sonra ciddi manada Sultanahmet mitingleri adı altında mitingler başlıyor. Üsküdar'da yapılıyor, Sultanahmet'te yapılıyor, çeşitli yerlerde yapılıyor ve bu anlamda bir karşı koyma bilinci ne yapıyor? Oluşuyor. Şimdi düşman sana söz verir. Hatta bugün dünyada görüyoruz bunu. Defalarca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini bu ayetle eşleştirerek açıklayabiliriz. La yuldevul mu'minu min cuhrin merrateyn. Yani yılanın deliğinden iki defa mümin elini sokmaz. Kardeşim bugün geldiler, dediler ki Kuzey Atlantik Anlaşması, NATO'nun birinci üyesisin, güvenilir üyesisin. Öbür gün geldiler stratejik ortağımızsın. Öbür gün geldiler dostumuzsun, tarihe dayanan dostumuzsun. Ama hiçbir verdikleri sözde durdular mı? O zaman evet, mümin Müslüman ne yapacaktır? Buna göre hareket edecektir. Kur'an-ı Kerim'in de ey iman edenler, sizin dışındaların kimseleri bu ehl kitap olur, münafıklar olur. Bunu seçeceksin, ibretle bunu ayırt edeceksin. Dost edinmeyiniz bir tameten.
Evet.
Dost edinmeyiniz. Onun için bu tedbir çok önemli. Yani her zaman Müslüman tedbirli olacak. Her zaman Müslüman hazırlıklı olacak. Yeri geldiğinde de fenfiru sübatin enfiru cemia.
Evet. Evet.
Ya küçük birlikler halinde veya da büyük birlikler halinde düşmana karşı verecek ki sulh içerisinde yaşasın.
Evet.
Değilse yaşamaz. Mesela bugün şeyi bir misal verebiliriz değil mi hocam buna? Gazze hadisesini.
Evet.
Karşı taraftaki bir kere soykırım, bir kere gerçekten terör, katliam yapan bir ordu ve onu destekleyenler belli. Bu verdikleri sözde hiç durmamış. Hatta Kur'an-ı Kerim'de اِذَا خَدْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ. Ne diyor? Tur dağını şemsiye gibi Allah onların üzerine çevirmiş. Ve اِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ. Bir gölge gibi, şemsiye gibi çevirmiş. Onlardan söz almış. Buna rağmen sözlerinde Yahudiler durmamış. Semine ve asayna demişler. Eşittik, isyan ediyoruz demişlerdir.
Evet.
Ve dolayısıyla bugün efendim şu anda bir barış görüşmeleri veya anlaşma imzalandı deniliyor. Ateşkes anlaşması. Ama buna güvenerek hiçbir şekilde ben sevinç gösterisinin, evet sevinecekler elbette ama yapılarak gaflete düşülmemesini, boşluğa düşülmemesini, çünkü onlar sözünde durmasına güvenemiyorum.
Bizi rahavete düşürmemeli.
Yani durmazlar.
Evet.
Allah'a verdiği sözde durmadığına göre.
Yani hocam anlaşma yapmakla düşman düşmanlığından vazgeçmiş olmuyor. Ertelemiş oluyor.
Evet, evet.
Yenemediği için ya da alt edemediği için belli bir süre anlaşmaya yoluna gidiyor. Ama burada önemli olan hocam Müslümanın öncesinde tedbirli ve hazırlıklı olması gerekiyor. O hazırlığı her daim yapmak gerekiyor. Hani caydırıcı güç diyoruz ya hocam.
Tabii, tabii, tabii.
Bir caydırıcı güç olma unsurunu daima ön plana tutmak gerekiyor.